Evet arkadaşlar. Doçek ile Kaçkar'a başladığımız kamp yürüyüş planımız bugün İstanbul Söğütlü Çeşme'de başlamak üzere buraya Keşan, Tekirdağ'dan buraya minibüsle geldik. Bu alanda şu an hızlı trendeyiz. Evet Hakan Başkanım, burasıymış herhalde.
Evet, burası.
Çok güzel. Hadi hayırlı yolculuklar. Hayırlı yolculuklar Metin. Evet. Biz de içeriye girelim, yerimize bakalım. Öyle trenin başındayız.